Doğu Türkistan'ın Aktu İlçesi Barın kasabasında 1990 yılında yaşanan katliamın 33. yıl dönümünde Bangladeş'teki Müslüman örgütler Çin soykırımını kınamak için gösteriler ve basın toplantıları düzenledi. Hindistan basınında yer alan haberlere göre 5 Nisan'da Barın katliamının 33. yıl dönümünü anmak, Çinli Uygurlara yönelik soykırımı kınamak için Bangladeş'in başkenti Dakka'da ve diğer bazı şehirlerde gösteriler ve basın toplantıları yapıldı. Ümmetin kanayan yarası Doğu Türkistan meselesinde cephe hattını tüm İslam alemine yaymak ve çeşitli cemaatleri Doğu Türkistan'ın tarihsel ve reel vaziyetiyle ilgili konularda bilinçlendirmek amacıyla Endonezya'da temaslarını sürdüren Doğu Türkistan Alimler Birliği heyeti 1 Nisan itibarıyla Endonezya'ya giderek farklı şehirlerdeki Müslüman cemaatler ve önde gelen sivil toplum kuruluşları kanaat önderleriyle bir araya geldi. Çin Ticaret Bakanlığı Cuma günü yaptığı açıklamada Çinli ve Fransız girişimcilerin yaptıkları bir toplantıda 36 işletmenin imalat, yeşil kalkınma, yeşil enerji ve inovasyon gibi alanlarda işbirliğini genişletmek için 18 anlaşma imzaladığını söyledi. Çin Ticaret Bakanlığı yetkilisi Yu Yuantang, Çin ve Fransa arasındaki ticaret hacminin son 5 yılda 60 milyar ABD dolarından 80 milyar ABD dolarına çıktığını kaydetti. ABD'nin Ukrayna Savaşı ile ilgili gizli belgelerinin sosyal medyaya sızdığı ortaya çıkmıştı. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, Rusya'ya karşı Ukrayna ordusunu güçlendirmeye amaçlayan ABD ve NATO'nun gizli savaş planlarının Twitter ve Telegram'a sızdırılması ile ilgili soruşturma başlatıldığını açıklamıştı. ABD'nin bu defada Çin ve Orta Doğu ile ilgili gizli belgeleri sosyal medyada yayınlandı. Yeni sızan belgelerde ABD'nin Ukrayna Savaşı'nı analiz ettiği haritalar, ABD'nin Orta Doğu ve Çin'e dair analizleri ve küresel terör tehdidi çalışmaları yer alıyor. Çin, Tayvan Devlet Başkanı Tsai Ing-wen'in Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı ile yaptığı görüşme sonrası başlattığı 3 günlük askeri tatbikat kapsamında Tayvan çevresine savaş uçakları ve savaş gemilerini gönderdi. Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada cumartesi günü Tayvan yakınlarında Çin'e ait 8 savaş gemisi ve 42 savaş uçağı tespit edildiği ve bunlardan 29'unun Tayvan Boğazı'nın orta hattını geçtiği bildirildi. Ürdün ve Filistin'in çağrısıyla Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Merkezi'nde İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yönelik ihlallerinin ele alındığı olağanüstü bir toplantı düzenlendi. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha toplantının açılışında yaptığı konuşmada Kudüs işgal altındaki Filistin topraklarının ayrılmaz bir parçası ve Filistin Devleti'nin başkentidir. Mescid-i Aksa'da her bir karışıyla sadece Müslümanlara ait bir mabettir ifadesini kullandı.